Arkadaşlar merhaba. Biliyorsunuz elimden geldiğince bana yönelttiğiniz sorulara yönelik bazen de videolar yapmaya çalışıyorum. Gerek YouTube kanalımda sizlerle yaptığım canlı yayın programlarında, gerekse de işte videolarımın altına yaptığınız yorumlarda bana en çok sorduğunuz, en çok yönelttiğiniz sorulardan bir tanesi bu kutsal kitap terminolojisi üzerine oluyor. Hocam İncil nedir? Yani işte Kitab-ı Mukaddes nedir? Tora nedir? Tevrat nedir? Veya İngilizce ifadeler üzerine işte Bible nedir? Gospel nedir? Gibi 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 bu gibi sorularda kısa ama anlaşılır bir video istemiştiniz. Ben de elimden geldiğince bu videoda bunu yapmaya çalışacağım. Size bu terminolojiyi biraz izah etmeye, açıklamaya çalışacağım. Kafanızda da böyle bir profil oluşturmaya çalışacağım işin doğrusu. Tabii arkadaşlar aslında Yahudilerle Hristiyanlar bazı noktalarda ortak metinlere inanıyorlar. Bazı noktalarda Hristiyanların kabul ettikleri metinleri Yahudiler kabul etmiyorlar. Buradan başlayalım. Ama Kitab-ı Mukaddes ya da kutsal kitap ifadesini burada kapsayıcı bir terim olarak kullanabiliriz. Evet, her iki tarafta, yani Yahudiler de Hristiyanlar da Kitab-ı Mukaddes diyorlar. Yahudi Kitab-ı Mukaddesi dediğimizde ya da İbranice Kitab-ı Mukaddes dediğimizde aslında Hristiyanların eski ahit dedikleri, Yahudilerin Tanah dedikleri metin külliyatını kastetmiş oluyoruz. Ama Hristiyan Kitab-ı Mukaddesi dediğimizde bunu eski ahit diye tanımlayıp yanına bir de yeni ahiti ilave ediyoruz. Şimdi izah etmeye çalışacağım. Tabii arkadaşlar Hz. İsa geldiği zaman, Hz. İsa'nın yaşadığı dönemde Yahudiler Tora'ya inanıyorlardı, Tevrat'a inanıyorlardı. Ama Tevrat sadece aslında onların söyledikleri şekliyle ilk 5 kitaptan ibaret değildi. Daha geniş bir külliyat ellerinde. Bunun adı Tanah. Bugün de Tanah diye isimlendirdikleri bir metin külliyatı Yahudilerin kutsal metinlerini oluşturuyor. Peki ne görüyoruz? İsa'nın ilk cemaatinin de aslında inandığı, hatta sonraki Hristiyanların da inandıkları kutsal metin koleksiyonu temelde buydu. Yani Yahudilerin kutsal yazılarıydı. Peki bu yazılar, yani adına Tanah denilen bu kutsal yazıların içeriği, muhtevası nasıldır? Arkadaşlar Tanah temelde 3 ana kısımdan oluşuyor. Yani Yahudilerin kutsal yazıları, adına Tanah denilen metin koleksiyonu temelde 3 ana bölümden oluşuyor. Bu 3 ana bölümden birincisine Yahudiler Tora diyorlar. Yani Tevrat diyorlar ki yasa ve öğreti anlamına geliyor.
İkincisine Nevim diyorlar. Nebiler ya da peygamberler anlamına geliyor. Üçüncüsü de Ketüvim ve yazılar şeklinde karşımıza çıkıyor. Yani önce mesela meseleye Hristiyanlar açısından bakıyorsak eski ahit yeni ahit diyeceğiz ama birazdan o kısma geleceğim. Tanah metinlerini, yani Yahudi kutsal yazılarını 3 kısma ayırdık. Birincisine Tora dedik, Tevrat dedik. İkincisine Nevim dedik, peygamberler. Üçüncüsüne Ketüvim dedik, yazılar. 3 ana bölümden oluştuğunu gördük. Fakat bu 3 ana bölüm de arkadaşlar her biri kendi içlerinde yine farklı farklı metinlerden oluşuyorlar. Örneğin biz Tora'ya baktığımızda burada 5 tane farklı kısmın Tora denilen, Tevrat denilen ana başlığı oluşturduğunu görüyoruz. Bunlar birincisi yaratılış, Adem'den itibaren Musa dönemine kadar insanlık tarihinin bir özeti. O şekilde ifade edebilirim kısaca. Birinci kitap bu. Sonraki 4 kitap ise ana hatlarıyla Musa'nın hikayesi ve Musa'nın tarihsel ve teolojik hikayesi. Musa'ya indirilen yasanın öyküsü. Orada yaratılıştan sonra önce Mısır'dan çıkış kitabı, adı üstünde Mısır'dan İsrailoğullarının çıkışını anlatan bir muhtevası var. Sonra Levililer, sonra sayılar veya çölde sayım, en sonunda da yasanın tekrarı, bizim Yahudilerin bugün adına Tora dedikleri, Tevrat dedikleri o Tanah'ın birinci ana alt başlığının alt başlıkları oluyor. 5 kitap, bu bahsettiğim 5 kitap Tora'yı oluşturuyor. Tora'da Tanah'ın ilk ana başlığını teşkil ediyor. Ama dediğim gibi 3 kısımdan oluşuyordu. İkincisi neydi? İkincisi Nevim, yani peygamberler. Musa'nın ölmesinden sonra başlayan ve aslında bir kronoloji konsepti içerisinde İsrailoğullarının tarihini Musa sonrası dönem özelinde özetleyen kitaplardan müteşekkil bir bölümdür. Nevim bölümü de. Burada ilk peygamberler ve son peygamberler şeklinde bazen ayrım yapılmaktadır. Mesela Yeşu'nun kitabını, hakimler dönemini, hakimleri, zaten kronolojik olarak baktığınız zaman da Yahudi tarihi böyle işler. Sonra 1. ve 2. Samuel'i buraya dahil edebiliriz. Hatta 1. ve 2. kralları buraya dahil edebiliriz. Bakın bu kronolojik anlatımdır. Aslında Yeşu, sonra 200 yıllık bir hakimler dönemi var. Sonra büyük hakimlerin en sonuncusu Samuel'dir. Aynı zamanda büyük bir peygamberdir.
Onun zamanında işte krallar atanmaya başlar. Çünkü ilk Yahudi kralını o atar, Saul'u. Sonra Davut ve Süleyman'la birlikte o süreç devam edecek. Bakın bu tarihsel konsept bir kronoloji düzeni içerisinde bu metinlerde anlatılır. Ve bu metinlerin hepsini biz topladığımızda Nevim diye, peygamberler diye bir ana başlık teşkil eder. Nevim, Tora ana başlığının, Tanah ana başlığının içerisinde Tora'dan yani Tevrat'tan sonra gelen ve Yahudi kutsal metin koleksiyonunun ikinci kısmını oluşturan bölüme verilen isimdir. Ama iş burada bitmez. Bir de en sonunda yazılar dediğimiz Ketuvim diye bir grup var. Bunun içerisinde de tarihsel anlamda bilgiler veren metinler olduğu gibi daha böyle kehanet boyutu, apokaliptik boyutu ön plana çıkan metinler vardır. Burada işte mezmurlardan ki İslam geleneğinde Zebur'a tekabül ettiği söylenen mezmurlardan tutun Rut'a kadar, Ezra'dan tutun Nehemya'ya kadar, Daniel'e kadar birçok kitabın ismini zikredebilirsiniz. Özellikle burada sürgün, Babil sürgünü ve sonrası dönem ön plandadır kronoloji içerisinde baktığımız zaman. Ezra biliyorsunuz Yahudiliği yeniden inşa eden, onun faaliyetlerini anlatan bölüm burasıdır. Nehemya mesela sürgün sonrası dönemde çok önemli bir tarihsel şahsiyet. Onu anlatan kısım burasıdır. Birçok kehanetin yer aldığı özellikle kısım burasıdır. Ha tabii arada şunu atladım. Yeşaya gibi, Yeremya gibi, Ezekiel gibi, Amos gibi peygamberler de var. Bunlar Ketuvim'den önce. Hani biraz önce dedik ya, Nevim kısmı dedik. Nevim'in içerisinde ilk peygamberler dedik. İlk peygamberlerin altında Yeşu'yu, hakimleri, Samuel'in kitaplarını, birinci ve ikinci kralları falan o kısma dahil ettik. Onun bir de ikinci kısmı son peygamberler. Oraya işte Yeşaya gibi, Yeremya gibi, Hezekiel gibi bunlar büyük Yahudi peygamberlerdir. Onların kitaplarını da buraya dahil edebiliriz. Ve buraya ana başlığımız Nevim olarak belirlenebilir. Bir de bunun yanında Ketuvim var. Ketuvim'de de bu bahsettiğim Ruth gibi, Ezra gibi, Nehemya gibi, işte Daniel gibi, Mezmurlar gibi birçok metni de buraya dahil edebiliriz. Dolayısıyla bunların hepsini topladığımızda 3 ana bölüme, bu 3 ana bölümün toplamı da Tanah dediğimiz metin koleksiyonuna tekabül ediyor ki bu metin koleksiyonu Yahudiler için kutsal metin hüviyeti taşıyor. Bunlar arkadaşlar İbranice'dir ana dili ama sürgün sonrasını da nispeten yansıtan metinler olduğu için arada Aramice yazılmış az da olsa kısımlar da söz konusudur. Bununla birlikte bu metin külliyatının, bu metin koleksiyonunun milattan önce 3. yüzyılda yapılmış önemli, çok çok önemli bir Yunanca çevirisi vardır Mısır'da. 70'ler çevirisi denir buna, Septuaginta. Bu neden önemlidir? Çünkü Helenistik Yahudiliği bir taraftan bizim önümüze koyar. Yunanca'dan başka dil bilmeyen özellikle Yahudiler için yapılmış bir çeviridir. Öte taraftan Bazı metinsel farklılıklar söz konusudur. Yani İbranice metinle Yunanca metin arasında bazı farklılıklar vardır. Nihayetinde erken dönemden itibaren Hristiyan yazarlar, mesela Pavlus gibi sonraki Hristiyan yazarlar eski ahit tırnak içinde eski ahite atıf yapacakları zaman Septuaginta metnini esas alırlar. Fakat Yahudiler zamanla bu metinin dışında Mazoretik metini ortaya koydular. Burası da meselenin ayrı bir boyutudur. Peki Hristiyanlara döndüğümüzde bu bahsettiğimiz metinlerle ilgili ne diyorlar? Evet diyorlar, bunlar kutsal metinlerdir. Yani biraz önce saydığım metinler kutsal metinlerdir. Evet, arada anlaşmazlık olan bazı noktalar var. Bazı Yahudi, bazı Hristiyan mezhepleri bazı metinleri kabul eder, bazılarını etmez. Yani mesela Protestanların kutsal metin sayısı Ortodokslarla örtüşmeyebilir, Ortodokslarınki Katoliklerle örtüşmeyebilir. Bu gibi şeyler vardır ama burada çok temel, kısa kısa gittiğimiz için bir noktanın altını çizelim. Deuterokanonik diye bir ifade vardır. Deuterokanonik ifadesi önemlidir. Şundan önemlidir. Şu sebeple bu kutsal metin koleksiyonunun içerisinde Yahudilerin ve onlarla paralel bir bakış açısıyla Protestanların kabul etmedikleri, kutsal metin koleksiyonu dahil etmedikleri ama Katoliklerin, Ortodoksların ve bazı Doğu kiliselerinin kendi kutsal metin koleksiyonlarına aldıkları bazı metinler var. Bu metinler umumiyetle Helenistik dönemde üretilmiş. İşte 1. Makabiler gibi, 2. Makabiler gibi kitaplar. Sirak gibi kitap, işte Baruk kitabı gibi bir takım metinler bunlara, yani bakın arada kabul edilmeli mi edilmeli mi, kanona dahil mi değil mi noktasında fikir ayrılıkları olduğu için bunlara deuterokanonik metinler denir. Ama hali hazırda bunu bir şerh olarak, bir parantez olarak sizlere söylemek istedim. Hristiyan dünyaya, geleneksel Hristiyan dünyaya baktığımızda onlar da diyorlar ki evet, biraz önce saydığımız adına Tanah dediğimiz bu metin koleksiyonu evet kutsal metindir diyorlar. Ama burada onlar biraz Yahudilerden farklı bir bakış açısına da sahip oluyorlar. Şimdi burada tabii şöyle çok kısa bir girişle birlikte konuyu toparlamaya çalışayım. Pavlus'la birlikte Hristiyan dünyada bir asli günah öğretisi ortaya çıktı. Bakın bu öğretinin doktrine edilmesi de çok sonraki dönemlerdedir ama temelde Pavlus'un, ki bana göre çok gnostik köklerden de beslenen bir öğretidir bu. Doğrudan Hazreti İsa'nın öğretisi de değildir. Onun da altını çizeyim ama Pavlus'la birlikte asli günah öğretisi diye bir öğreti ön plana çıktı. Çok özetle bu şuydu. <clears throat> Adem cennetten niçin kovulmuştu? İşte bir günah işlemesi, yasak meyve, yaklaşmaması gereken meyveyi yaklaşıp da yemesi dolayısıyla. Tabii Tevrat'ta bir Havva üzerinden biraz daha hani kurgulanan bir anlatı var.
Dolayısıyla cennetten çıkartılıp yeryüzüne inme durumu söz konusu ve bu günah bütün insanlığın ortak günahına dönüşüyor. Hepimiz, yani bütün insanlık ailesi Adem'den geldiğimiz için Adem'le birlikte ortaya çıkmış olan bu günah aslında bütün insanlık ailesinin günahı olarak sonraki nesillere miras kalıyor. Her yeni doğan nesil bu günahı tevarüs ederek o günahın paydaşı olarak doğuyor. Ve bu insanlık ailesiyle Tanrı arasında bir küskünlüğe yol açıyor. Tanrı insanlığa küskün çünkü o günah bir uçurum oluşturmuş tanrısallıkla beşeriyet arasında ve nesiller hep böyle günahkar olarak doğup gitmişler. Hatta yasa, yani Tora'da biraz önce bahsettim. Tora'nın zaten anlamı yasa. İçinde koşerden tutun Şabat'a kadar, sünnetten tutun işte tapınak vergilerine kadar birçok hususiyet var. Musa bin Meymun sonra 613 tane saymış hüküm. Yahudilerin uyması gereken. Buna yasa deniyor. Yasa aslında Tevrat'ın da ruhudur, özüdür Tora'nın. Yasa diyor Pavlus, bu işte günahın diyor cezası olmak üzere, boyunduruk olmak üzere diyor insanlık ailesine indirildi. Yani Tanrı'yla insanlık ailesi arasında küskünlük vardı. Bu küskünlüğün sebebi asli günahtı. Yasada diyor bu bağlamda işte böyle bir role sahipti. Bu böyle günah devam etti, nesiller boyunca devam etti ama Tanrı tabii merhametli bir, yüce bir varlık. Bir kozmik program tasarladı ve bu program çerçevesinde insanlığa bağışlanma, insanlığa bir af getirmek istedi. Bunun yolu da kendisinden olan kendi oğlunu insanların arasına göndermekti. O Mesih'ti. Tanrısal Mesih bizim aramıza geldi, çarmıha gerilerek öldü, dirildi ve göğe çıktı. Mesih öldü, dirildi ve göğe çıktı. Dolayısıyla bu ölüm ve diriliş aslında sebepsiz değil. Teolojik bir anlam taşıyor ve biz günahtan aklandık. Adem'den itibaren taşıdığımız günah böylece bitti. Mesih'in ölümü de bu yönüyle bir kefaret anlamı taşıyor. Ve Mesih insanlık ile Tanrı arasında bir arabulucu rol, misyon üstlenmiş oluyor.
Ama yasanın arka planında ne vardı? Tanrı'nın İsrail oğullarıyla yapmış olduğu anlaşma. Şimdi insanlıkla Tanrı arasında yeni bir anlaşma, yeni bir ahit yapıldı. Musa'dan itibaren ya da ta belki İbrahim'den, İshak'tan, Yakup'tan itibaren ve Musa aracılığıyla da yinelenen anlaşma şimdi Mesih'in kendi canını ve kanını insanlık için feda etmesiyle birlikte artık bitti, hükümsüz kaldı. İnsanlık artık yeni bir evreye girdi. Dolayısıyla bu anlayış Hristiyanların zihnindeki kutsal metin tasavvurunda da somutlaştı. Tanah metinlerini, yani Yahudilerin kutsal yazılarını artık eski ahit diye adlandıran, tanımlayan, fakat bunun yanında yeni ahit adı verilmiş bir metin koleksiyonunu da kabul eden bir çizgi Hazreti İsa'dan sonraki 3-400 yıllık süreçte somutlaştı, şekillendi ve yeni ahit konumunu oluşturdu. Biz bu bağlamda Yeni Ahit'i Hristiyan kutsal metin koleksiyonunun ikinci ana kısmı olarak tanımlayabiliriz. Biraz önce hatırlayın, Tanah'ı anlattık. Tanah'ın 3 bölümden oluştuğunu söyledik. O 3 bölümün her birinde ayrı alt başlıklar, ayrı kitaplar olduğunu söyledik. Hristiyanlar diyorlar ki evet, bunlar hepsi kutsal kitaptır. Fakat buradaki diyorlar yasanın hükmü kalktı. Şabat mesela. Yahudiler için, yani o Tanah metinlerinden, Tora'dan hareketle Yahudiler için çok büyük öneme haiz. Hayır diyor, bitti. Koşer, haram helal, şunu yiyeceksin. Bitti. Neden? Çünkü Pavlus ve geleneksel Hristiyanlık diyor ki suç ortadan kalktığına göre suçun diyor hükmü de ortadan kalkmıştır. Günah ortadan kalktığına göre bu günaha karşılık olmak üzere bize indirilmiş olan yasada, yani Tevrat'taki yasaya dair hükümler de ortadan kalkmıştır. Ama Tanah'ın içerisinde ahlakla ilgili öğretiler var. Evet, devam ediyor. Hatta özellikle Mesih'in gelişiyle ilgili orada kehanetler var mı? Hristiyanlar olduğuna inanıyorlar ve bu bakımdan eski ahiti önemsemeye devam ediyorlar. Ama yasanın hükmünün kalktığına inanıyorlar ve diyorlar ki bu eski anlaşmadır. Bu eski yasadır. Bu eski ahittir. Yani Yahudilerin Tanah dedikleri metin koleksiyonu Hristiyanlar için eski ahit oluyor. Halbuki onlar Bizim yani Yahudilerin Tanah dedikleri bu metin koleksiyonunun belki üçte birine, belki dörtte birine tekabül edecek bir hacimde 27 tane kitaptan oluşan bir metin koleksiyonunu da buna ekliyorlar. Ne var bunun içerisinde? 4 İncil. Matta, Markos, Luka, Yuhanna. Bu sırayla Yeni Ahit'in içerisinde. Bunlar Yunanca yazılmışlardır. Muhtemelen Markos, Matta, Luka, Yuhanna sırasıyla 70, 100, 110 yılları civarında bu dört metnin kaleme alındığı bilim dünyasında kabul ediliyor. Dolayısıyla Yeni Ahit'in ilk dört kitabı İncil'ler oluyor. İncil'lerin temel konusu Hz. İsa'nın yaşamı. Hz. İsa İncil metinlerinde anlatılan en temel husus olarak karşımızda. Dört İncil'den sonra Hristiyan geleneğinde Havariler Çağı denilen bir süreç başlıyor ve Havariler Çağı'nı anlatan metin Elçilerin İşleri ya da Resullerin İşleri adıyla karşımıza çıkıyor. Dolayısıyla dört İncil'den sonra Elçilerin İşleri geliyor. Dört İncil Hazreti İsa'yı, Elçilerin İşleri Havariler Çağı'nı bize naklediyor. Sonrasında mektuplar başlıyor. Bu mektuplardan 13 tanesi Pavlus'un adını taşıyor. Sonrakilere Katolik mektuplar deniyor. Bu mektuplar da Hazreti İsa'nın cemaatinin işte önde gelenlerine, bazen havarilerine atfen Yeni Ahit kanonuna dahil edilmiş mektuplar. En sonda da Vahiy adını taşıyan ve Yuhanna'ya atfedilen apokaliptik bir metin var. Anlaşılması hakikaten güç bir metin. Fakat toplamda bu 27 kitap Yeni Ahit, Hristiyanların Yeni Ahit dedikleri metin koleksiyonunu oluşturuyor. Dolayısıyla Hristiyanlar Yeni Ahit ve Eski Ahit diye bir ayrım yapıyorlar. 27 tane kitabında Yeni Ahit'i oluşturduğunu söylüyorlar. 4 İncil Hazreti İsa'yı, Elçilerin İşleri Havariler Çağı'nı, mektuplar, teoloji içerikli risaleleri, özellikle işte Pavlusçu kurtuluş öğretisini ihtiva eden risaleleri içeriyorlar. En sonunda da bir vahiy kısmıyla birlikte Yeni Ahit kitabı sona eriyor. Dolayısıyla Eski Ahit ve Yeni Ahit Hristiyanlar açısından kutsal metin koleksiyonu oluyor. Bugün tabii yurt dışında, yani özellikle tercüme, bizim Türkçe yapılan çevirilerde gördüğümüz çok büyük bir hata. Hem de çok sık gördüğümüz, yani alanın uzmanı olmayan tercümanların çok sık yaptıkları bir hata. Terminolojiyi, İngilizce terminolojiyi Türkçe'ye aslında biraz hatalı aktarmak oluyor. Mesela İngilizce'de baktığınızda The Bible ifadesini görüyorsunuz. Bible'ın biz mesela İncil diye Türkçe'ye çevrildiğini görüyoruz. Halbuki bu doğru bir çeviri değil. Bible'ın karşılığı Kitab-ı Mukaddes'tir.
Peki İncil nedir? İncil the Gospel'dır. Gospel, İngilizce'de gospel kelimesini gördüğümüzde evet bunun karşılığı Türkçe'de İncil'dir. Ama Yeni Ahit İncil değildir. Bunu da unutmayın. Mesela biz bugün diyelim ki elimize bazen İncil diye bir kitap alıyoruz yani. Ya bu kitabın adı İncil değil. Bunu misyonerler, Müslümanlar bir İncil'e inandıkları, Kur'an-ı Kerim'de İncil'den bahsedildiği için İncil diye Türkçe'ye çeviriyorlar. Ama bu kitabın adı İncil değil. Bu kitabın adı Yeni Ahit. Bunun İngilizcesi New Testament, Old Testament diyorlar eski ahite, New Testament diyorlar yeni ahite. Yeni Ahit İncil değildir. Yani New Testament Gospel, Gospel değildir. İncil'ler Yeni Ahit'in içerisindeki 4 metindir ama Hristiyan dünyaya göre 4 İncil yoktur. Bir tane İncil vardır. Çarmıha geriliş hikayesidir, diriliş hikayesidir. 4 farklı yazarın kendi pencerelerinden bu diriliş, İsa'nın çarmıha gerilişini ve dirilişini kendi pencerelerinden anlattıkları şeklinde bir kabul Hristiyan dünyada esastır. Unuttuğum bir şey var mı diye düşünüyorum. Varsa daha sonra başka videolarda elimizden geldiğince arkadaşlar toparlamaya çalışırız. Bugünlük bu kadar. Belki son bir ifade olarak şunu söyleyebilirim. Bu bahsettiğim yeni ahit ayrımı tabi Yahudiler açısından hiçbir anlam ifade etmiyor. Yahudiler kendi tarihlerinin en büyük peygamberi olarak Musa'yı görüyorlar. Hz. İsa'yı kabul etmedikleri için insanlık ailesiyle Hristiyanların iddia ettiği şekliyle yeni bir ahit yapıldığı gibi bir düşünce, bir nosyon onlar tarafından kabul edilmiş değil. Dolayısıyla yeni bir ahit söz konusu değil. Dolayısıyla kendileriyle yapılmış olan ahit de eski ahit değil. Hala geçerliliği devam eden bir anlaşmadır. Dolayısıyla yeni ahit, eski ahit ayrımı daha ziyade Hristiyanların kabul ve anlayışını yansıtmaktadır. Arkadaşlar bugünlük bu kadar. Allah'a emanet olun. Kendinize dikkat edin.